Ben çeyizlerimi hemen alıp geliyorum.
Bu bohçanıza bayıldım. Önce onu söyleyeyim. İncili.
Bunları anneanneniz mi dokudu?
Sanırım o gönderdi hepsini. Sağ olsun, o olmasa ne yapardım bilmiyorum.
Vallahi. Bunlar iğne oyası değil değil mi?
Değil, tığ oyası bu.
Pusulalı seccademiz.
Ay çok güzel.
Kıbleyi gösteriyor, evet. Bakalım bohçada nelerimiz var.
Çeyizini az buldum. Çeyizini az buldum. O yüzden, yoksa hani e, çıkarttığı şeyler kötü şeyler değildi. Az bulduğum için pek beğenemedim.
Çeyizleri eksikti arkadaşımızın. Bayağı eksikti. Bayağı eksikti.
Gelinlerimiz Kübra Hanım'ın çeyiz odasındalar.
Evet kızlar, şimdi benim çeyiz odamdayız. En sevdiğim yerdeyiz.
O zaman ilk önce havlulardan başlayalım mı?
Tabii.
Evet.
Tabii.
Tabii ki.
Şöyle çok güzel mor bir havlu görüyoruz.
Geldik iğne oyasına. Yanım orada patikleri görüyorum. Onlara da bakabilir miyim?
Çeyizini beğendim. Bence yeterince fazla zaten.
Çeyizleri çok güzeldi arkadaşımın.
Çeyiz konusunda da yeterliydi.
En sevdiğim yerdeyiz.
İsterseniz ben çeyizimi getireyim kızlar, eğer görmek isterseniz.
Evet, lütfen.
Tabii. Bir Gire- Giresun kızının çeyizini merak ediyorum açıkçası. Keşan dediğiniz şey bu değil mi?
Tabii ki.
Nevresim takımınız galiba bu. Bu şal mı?
Bunu siz mi yaptınız?
Yok, hazır bunlar.
Hazır mı?
Ama bunlar elde de yapılıyor biliyorsunuz değil mi?
Evet, o yüzden sordum. Fiskos örtüsü.
Bu lif de çok şeker.
Özellikle göstermek istediğim havlular var. İşte balayı seti dediğimiz şey bu.
Çeyizini beğendim. Yeterli de buldum.
Çeyiz konusunda çok çeyiz olduğunu düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Onu da çok beğenmedim.
Evet kızlar, geldik çeyiz odasına.
Evet.
Mendil var şurada, onları sormak istiyorum. Mendil mi bunlar, ne oluyor?
Bunlar e, Arnavutlara ait mendiller.
İlk defa gördüm.
Göçmenlere ait.
Bu seccadeler hazır mı?
Şal mı bunlar?
Evet, şal.
Veriyorum mesela onları da herhalde.
Evet, bu el örmesi şu şekilde.
Hı hı. Kim, kim vardı onları da?
Bunları annemin halası ördü.
Hmm.
Güzeldi. Herkesin çok çeyizi olacak diye bir kural yok. Bence gayet başarılı. Bence gayet başarılı. Patikleri falan gayet fazlaydı yani.
Çeyizi tek tek parçaları güzel.
Çeyizini yeterli buldum, beğendim. Çeyiz odama geldik. Yorumlarınızı çok merak ediyorum.
Şöyle göstereyim isterseniz kızlar.
Bunlar hazır mı? Bunları anneniz mi yaptı?
Bu da farklı bir rengi.
Bunları kim yaptı Seda Hanım?
Bunları annem bir akrabamıza yaptırmıştı.
Hı hı.
E, dantel ayrı olarak geçittirdik.
İşlemesi size ait değil ama.
Yok, bu zaten hazır olarak
Boncuk. Hı hı.
Evet.
satılıyor. Evet.
Seccade mi?
Evet, seccade.
Hazır seccade mi yoksa?
Hazır seccade.
Seda Hanım, tülbentlerden de yaptığınız var mı?
Evet var. İşleme çarşaf takımları kızlar onlarda.
Seda Hanım, memleketinize özgü şeyler var mı çeyizinizde?
Evet var. Bu da pike takımı. Kızlar liflerime yer kalmadığı için oraya astım bir kısmını.
Çeyizi yeterliydi. Beğendim.
Ben bugün Seda Hanım'ın sadece dekorasyonunu beğenmedim. Diğer olan her şeyi beğendim.
Seccade.